Doğru bu arada.
Alakası yok.
Kanka Kazım'da bir... Yo kanka. Kanka adam iyi oynamaya çalışıyor. Saatten beri. Ama oynadığı ne? Bu izi oynadığın sürece hiçbir zaman iyi olamayacaksın Kazım. Aynen kanka. Tilt mi edeceksin kanka sen beni ha? Oğlum senin o ölünü sikerim ha.
Kanka onun oynadığı çar çok leş.
Orospu çocuğu oğlu. Sikerim ananı senin ha. Komik mi? Anasını siktimin oğlu. Ha?
Sana abi.
Sikeyim mi şimdi senin o ananı? Ha?
Sana bir yerden tanıdık geldim bu.
Sen şakasın. Sen şakasın. Sen şakasın orospu çocuğu seni. Anasını siktimin oğlu. Amına koydum o çocuğu. Sikerim senin annen, ölü annenin götünü sikeyim seni, tamam mı? Orospu çocuğu.
Ya ben ne yaptım?
Amına koyduğumun oğlu.